Aa. Zor, bulamadım. Çalmak zor birader, öyle kolay göründüğü gibi değil lan, harbiden değil. Ayrılacağımı hiç çalamam. Valla böyle bilindik bir şey söylerseniz denerim basit notalarla. İtirazım var. Hı. İtirazım var. Yalan dolu. Zor. Ara notaları ben yapamıyorum beyler. Düz çalınan parçaları çalarım şu an. Aralar çok zor. Küçük kurbağa. <laughs> Dur lan deneyeyim ara. <laughs> Nasıl lan o? Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Yüzerim derede. Şey değil mi o? Nameli. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğun yok, kuyruğun yok, yüzerim derede. <laughs> Ağzımla yaparım da buradan zor. <laughs> Kurbağa da içiyor köşede. Ne hatırlatıyorsun ya amına koyayım. Yok işte kuyruğumuz. <laughs> Alkolik bir kurbağa gördüm az önce. Kurbağa tabii. Küçük kurbağayı çalamıyorum. Flüt olsa çalarım da. Aa, bunun hiç yılan hikayesi denemedim lan. Dur bakayım. Nasıl lan yılan hikayesi melodisi? Zerda geldi aklıma şu an. Yılan hikayesi nasıldı? Dur bir dakika. Yıllarca flütte yılan hikayesi çaldık lan biz. Bekle, yılan hikayesi flüt. Hah, ver. Tamam. Buldum.
<laughs> Bu da acılı bir yılan hikayesi hani. Sarhoş bir yılan bu. <laughs> Gülüsüm geldi amına koyayım. Sıradaki şarkımız tüm küçük kurbağalara gelsin. Dur lan, küçük kurbağayı çalmaya çalışacağım. Bu kadar para geldi kesene bereket. Ama dur flütüne bir bakayım da parmağından ayıkayım adamın. Küçük kurbağa flüt. Kaç para ulan bir flüt? Hah. <laughs> Siktir ya. <laughs> Ay yapmadın mı? Yaptım aynısını bak. Hatta birlikte yapalım. Ver. <laughs> Ne pis bir parçaymış lan bu. <laughs> Bir dakika, tükürük doldu. Aa, bayağı tükürük doldu ya içi. Alkollüyüm ya, akıtıyorum içeri, sırılsıklam oldu amına koyayım. Üf. Ay iyice bok ettik. Küçük pala, küçük pala, yarrağın nerede? Yarrağın yok, yarrağın yok, oğlancısın bir kere. Hadi. Bir daha hep beraber okuyalım. <laughs> Yemin ederim dışarıdan bir adam gelse hiç hikaye biliyor. Deli lan bunlardan amına koyayım. <laughs> Hadi. Küçük pala, küçük pala, yarrağın nerede? Yarrağın yok, yarrağın yok. Oğlancın nerede? <laughs> Biliyorum, uyduruyorum.
Bu da acıklı çalıyor ama flüt gibi çıkmıyor ki sesi bunun. Neyse sikerler, klarneti bırakalım ya. Plağın nerede? Plağı tersten çalma durumu var çünkü. Evet, bütün alkol alan arkadaşlara bir şarkı çalacağım.